Selam dostlar, yeni bir Minecraft Survival Multiplayer'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Dostlar, bu videomuzda biraz artık köylülerle uğraşacağız. İşte köyleri getireceğiz, farmını yapacağız. Onlarla trade işlerine girişeceğiz. Daha çok bu tarz Survival Multiplayer bölümü için aşağıda beğenip kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Şimdi bizim Enes'in köylü farmı var ve oradan köyleri getireceğiz. Şu ileriye ben küçük bir alan yapmıştım video öncesinde. Oraya getirip farmı oraya koyacağız. Çünkü Nether'dan böyle getir götür işi köylüleri sıkıntı olur. Sadece iki tane köylü getirmem benim için yeterli olacaktır. Bu şeyi bir keseyim önce ki yol tıkamasın. Şimdi birini mi gördüm ben elmas set? Ha, yok. Şuradan bir öncelikle yol çekeyim benim portala. Köylüleri daha rahat taşımak için. Ben bu yolu ileriye bizim Enes'lerin yapmış olduğu farma bir portal var. O portala kadar bir çekeyim. Şimdi evet, yolu çektim. Burada sanırım sadece yavru köylüler var. Ben bir tekrardan portalı bir kontrol edeyim. Yavru köylülerin geçebileceği bir alan var mı? Böyle tek bir blokluk alan var mı? Yoksa rahat rahat taşıyacağız. Bakayım, buralardan çıkarlar. Buraları şöyle ladin bloktan kapatayım. İdarelik. Lan yanlış şey aldım. Yavaş yavaş kapatalım çünkü bu yavru köylüler buradan çıkar, çok sinir ederler. Şuradan çıkamazlar. Şuradan belki çıkarlar. Şurayı kır. Ama şu şeyden çıkamazlar. Burada çıkarlar belki ya. Çıkarlar çıkarlar. Ben şurayı kapatayım, garanti olsun. Yavru oldukları için sıkıntı yaratacaklar. Başka sıkıntı yaratacaklarını sanmıyorum. Şimdi köyleri götürmeye başlayalım. Umarım burada vagon vardır. Var. Şimdi iyi ki götürelim. Hayır, dünyaya geri gitti. <laughs> Hayır.